Küçükken iki üç oğlan senin topunu çalmıştı. Onları süpürgeyle kovalamıştın, hatırlıyor musun? <laughs> Ödleri kopmuştu. Nereden hatırladın? Hatırladım işte.
Lale yapma. Sence niye burada bu?
Tatil için gelmiştir. Niye gelecek?
Tornavida mornavida gelmiş adam masada şarap içiyor.
Abartma. Zararsız biri işte belli.
otuz saniye konuştuğunda iyi birine benzediğini anladın değil mi Yasemin? Neden annenle gelmedin? Neden sana en çok ihtiyacım oldu? Hiçbir zaman da sen benim yanımda yoksun.